Çok değerli arkadaşlarım, yatırımımıza bugün devam edeceğiz. Ayın 4'ü 2016'ya girdik. Herkese tekrar iyi yıllar diliyorum. Umarım her şey bu yıl gönlünüzce olur değerli arkadaşlar. 18.200 dolarda bıraktık geçen yılı. Şimdi yeniden başlayacağız. Euro dolarda 51'e 49 gibi bir seçim var. Japon yeninde, Amerikan doları Japon yeninde 53'e 47 gibi bir satış oranı var. Investing.com'da teknik analizler kısmında <coughs> çok pardon arkadaşlar. Bir dakikalık 7'ye 5 gibi bir durum söz konusu. Yani çok net değil. 5 dakikada da bakın başa baş bir durum söz konusu. Yani şu an için pek iç açıcı gözükmemekte. Amerikan dolar Japon yeni baktığımız zaman 1 dakikalık orada da yine 6'ya 6, 5 dakikalık orada da yine aynı şey gözüküyor. Pek iç açıcı gözükmüyor. Bir de MT4'ten bakalım. Amerikan dolar Japon yeni 5 dakikada yukarı yönlü. 1 dakikaya M1'e baktığımız zaman o da yukarı yönlü şu an için gösteriyor ama Investing.com'da bakalım şimdi. 5'e 3, yani kararsız bir vaziyet var. 5 dakikada 12.0 çekmiş gerçi. 1 dakika döner dönmez oraya yatırım yapabiliriz arkadaşlar. Bakın o da şu an 12.0 çekiyor. Gayet iyi bir noktaya geldi. 1 ve 5. Gidelim. Amerikan dolar Japon yenini turbo olarak seçelim. Ve ilk pozisyonumuzu açtık. Şu an başa baş bir durum söz konusu. Kırmızıya döndü. Ve tekrar gri. Ama durum fena gözükmüyor yukarı doğru. Problem yok. Bekliyoruz. Şu inişi yaşıyor şu an. 1 dakikada. Ama ileriye dönüp 5 dakika yukarı gösteriyordu. Her iki tarafta da.
İlk pozisyon kaybedecekmiş gibi gözüküyor. Biz ikinci pozisyonu ayarlayalım. İkinci adımı yani. Zaman kaybetmeden ikinci adıma girdim. Biz yanlış bir şey yapmıyoruz ama düşüşe oynamadık mı? Arkadaşlar. Yok, yukarı alış yaptık tabii. 5 dakikada ve 1 dakikada yukarı alış yaptık. Şu an bir puan bir fark var. Düzeleceğini umuyoruz. Olmazsa buradan 50'yi bir koyacağız. 442 buradan da takip edebiliriz. 40, 42, 44 işte başa baş şu an. Bir puan geçerse şimdi. Hayır, aynı bağlı olarak bıraktı kendini. Parayı iade etti. Bağlı. Burada görüyorsunuz. Biz de aynı 20 dolarla tekrar girmiş olduk şu an. Şurayı takip etsek bile yeter arkadaşlar. Ben size buradan söyleyeyim şimdi. Böyle kaldığı müddetçe bizim o 20 dolar kazanacak 34 dolar olacak. Anlık buradan görebiliriz işlemi. Böyle kaldığı müddetçe kazanç olacaktır. Bakın yeşil. 15-14 saniye var. Bakın tekrar dönelim oraya. Böyle kalıyor. İçi boş bir mum yukarı doğru. Sıkıntı yok. 9. Şimdi bak bu kaybedebilir. İçi doldu. Son anda bakın 44'e 46. Son anda kazandı görüyorsunuz. <coughs> Problem yaşatmadan almış oldu parasını. 9 dolar kazandık. 5 doların önü açık gözüküyor yukarı doğru. Bir de öyle. Investing konular ne durumda? Sayfa yenileyeyim arkadaşlar. Yeniliyoruz. Güçlü al var 1 dakikada. 5 dakikada orada da al var. Bir problem gözükmüyor. Biz devam edelim.
Al, uygula butonuna bastık ve aldık. 458'e 454 aşağı doğru iniyor bakın. Burası kırmızı olacaktır. Evet. İnsin, bayağı insin ki çıkışı da bir o kadar tatlı olsun. Şimdi mutlaka dönüş olacak onun. 5 dolardayız. 20'ye hazırladım. 4, 3, 2, 1, 0. Oo. Bayağı bir inişte şu an bakın. Bir dakika. Düzelecektir. Düzelecektir arkadaşlar. Şuradan küçük bir dalga yedi. 440'tan aldık. Şu an 443. 45 gidiyor bakın. Düzeltiyor. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Euro dolara girmedik. Dikkat ederseniz orada sıkıntı vardı arkadaşlar. Ondan dolayı burada şu an değerlendiriyoruz durumu. İkinci adımda yine aldım. 18 dolar oldu. <coughs> Sayfayı bir yenileyelim. 10'a 2 5 dakikada. Bakın biraz birbirine yaklaşmış nötrler var. Burada bırakmak lazım. Şimdilik burayı çok yakınlar birbirlerine. Bu arada diğer pariteleri kontrol edebiliriz. Euro dolar bakın şu an gerçi saatlik o. Bir saatlik 12.0 alış gösteriyor. 5 dakikalık henüz daha bir şey yok ama tam bir netlik yok.
1 dakika, 5 dakika. Alış içinde gözüküyor. 1. Bir dakika alış gösteriyor. 5 dakika 7'ye 5 al. 9'a 2 teknik indikatörler. 1 dakika 12.0 çekmiş arkadaşlar, bir deneyelim. Euro doları bir deneyelim. Alış yönüne. 1 dakikada bakalım verilen durum gerçekleşecek mi? Bir 2-3 dakika inceledik dikkat ederseniz. Sonra girdik. Aa, çok düştü. Bir adımda bunu dengeleyecektir. Diğer adımı açtık. Böyle çok aşırı düşüşler genelde dengeleyerek yukarı doğru döner hareketler oluyor.
Bir dakikada bir düşüş eğilimi var şu anlarda. 5 dakikada henüz gözükmüyor ama bir adım daha aynı yöne bir sürklese edeceğim. Düzeltmeden kurtarmasını bekliyorum. İşte aşağıda henüz çünkü bir Fisher belirti vermemiş. Her an düzeltebilir. Şu an o düzeltmeyi izliyorsunuz. 209'a 217. O düzeltmeyi burada da bakalım. İşte şu. Saniyeler geriye doğru sayılıyor. Bu da 3. adımda kazandı. Evet, bu da 3. adımda kazandı arkadaşlar. 200 dolardı. 229 dolar şu an. <coughs> Peki. Risk almaya değer mi bir daha? Sayfayı yenileyelim. Yani çok yakınlar birbirine. 5 dakika. Keza o da öyle. Yani tekrar Amerikan doları Japon yenine dönelim bakalım. O da şu anlarda çok yakın birbirine. Hareketli teknik indikatörler sat diyor ama hareketli ortalamada 5'e 7. Peki Amerikan doları, Kanada doları ne alemde? Acaba biraz da oraya bakalım. Amerikan doları, Kanada doları şu an 11'e 1 sat, sat 4'e 3.
5 dakikası 6'ya 6 gözüküyor. Yakın değerler. Bu da pek işime açıkçası gelmiyor. Karışık bir seyir gözüküyor. Tekrar Euro dolara bakalım arkadaşlar. 9'a 3 al diyor bir dakika. Yani Amerikan dolar Japon yeni 10'a 2 sat. Ama 5 dakikası 6'ya 6. Bir süre bekleyeceğim arkadaşlar. Tekrar açtık arkadaşlar. Bakalım değişen bir şeyler var mı? Amerikan dolar Japon yeni 10'a 2 sat demiş. Düşük hareketli. Güçlü sat demiş. 5 dakikası nötr veriyor. 6'ya 6. Yani bir türlü güven vermiyor. Euro dolar şu an 1 dakikalık dilimde yine 6'ya 6. 5 dakikası. Yani buralarda bırakıyorum arkadaşlar. Yani çok da risk etmeye şu an gerek yok. Bakalım şimdi. Yani şu ufak dilimde 29 dolar kar etmiş oldu. Arkadaşlar alttaki linkleri takip edebilirsiniz. Abone olan kardeşlerime çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olsunlar. Ve tekrar herkese iyi yıllar diliyorum. Sağlık ve mutluluk diliyorum. Afiyet diliyorum. Arkadaşlar kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.